Günaydın Türkiye. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsan. Bugün kızlarla mangal günü. Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben yine tek, ben yine yalnız. Hatice tek. Sivas'tan gelen sofra bezimizde buradayız. Öykü de geliyor, görüyorsunuz. <laughs> Yakmıyorlar mı onlar?
Hayır.
Çakmak aldın mı?
Çak. Çakmam vardı bir yandan.
Eldiven?
Eldiven yokmuş.
Topla kızım, topla, aferin. Evet, mangalı yakıyoruz. Sizi de yakarım, haberiniz olsun. Bir gençliğimi yakmam. Tutuşmuş beraber. Ellerine sağlık. Söndü.
Salak.
Susmam gerekiyor galiba. Bak bir şey değil mi? Duman böyle gidecek Öykü.
Evet.
Ben ağacın arkasına koyayım bence. Ama öyle sizden çok uzak olur.
Tam o, o sıra yaptığın an rü- rüzgar sesi geldi, gördün mü?
Yanmıyor ya.
Yanmıyor mu? Nasıl yanmıyor?
Yanacak. Yakarım bilirsin. <laughs> Başardım. Hadi hadi gel, çok güzel yaktın mangalı.
Yeşim ben seni görüyorum. Yeşim dümdüz gel. Kapattı mı o? Yeşim.
Hayır.
Tamam düz gel, düz gel. Yeşim oraya gitme, bu tarafa gel.
Nasıl görüyorsun ya?
Yanlış yola gidiyor orada, beyaz giymiş. O bu yana, o yana değil, bu yana.
Yeşim sağa doğru gel.
Yeşim, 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 canım.
Sağa doğru, sağa. Bak bağıracağım.
Bak, tuvalete oraya gel. Bak.
Yeşim sağına baksana.
<laughs> Yeşim, Yeşim diğer tarafa.
Salak.
Aa! Manyak. Yanıyor. Biz yakmışız diye söylüyorum.
Bundan sonrası yanacak Sofya amca. Sen yorma, yorulma daha fazla.
Yok, ufak ufak böyle şunları koyun.
Tamam.
Ama yandıkça ama hemen koymayın.
Hı, tamam.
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 Hadi kolay gelsin.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Çakmakla işiniz bitti değil mi sen?
Evet, teşekkür ederiz.
Evet evet abi, çok sağ ol.
Bir boğmayı bir harlasın o.
Hı.
Tamam.
Hava alsın.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Evet.
İşte o kaybolduğum günleri halledeceğiz.
Allah'ın cezaları.
Düştünüz. Hani şey sizde? Şey kömürsüzdü, ısıydı bilmem. Ateş yakılmıyordu.
Galiba hala rüyadayım.
Hala mangal yanmadı sürece inanmayacağım.
Mwah, mwah,
Bunu da <laughs>
mwah, mwah.
bir şey diyeceğim.
Kızlar.
Duman.
Aa!
Gerizekalı.
Kızlar.
Aptal ya.
Çok sıcak lan.
Evet, bir şey diyeceğim. Bu böyle gidiyor ya. Bizim bunu ne yapmamız lazım?
Bunu biraz bu tarafa almamız lazım.
Çevireceksiniz.
Bu tarafa. Ama dur bir yansın.
Böyle mi?
Buraya koyacağız. Böyle gitsin duman.
Aga.
Yeşim Hanım, sizin için Sivas'tan sofra bezi getirdim
Ya
Sivas
efendim.
canım.
hatırası bir sofra bezinin üstünde mangal diyecek.
Hadi roman havası. Ezanla.
Kız.
Aa, gerizekalı. Bunu ben bile demezdim ha.
Şaka. O ne demek?
Ben bile
<laughs> Yani bunu ben bile demezdim.
<laughs> O ne demek?
kafir.
Bunu, bunu.
Sımıllah.
Allah.
Ama bence bu ya.
Bununla dumanı hiç sönmüyor mu?
Dumanı sön. Biliyordum böyle olacağını.
Oh be.
Bir şey söyleyeceğim.
Hayat.
Bu
Ulan hayat.
buz da var.
Aa ben de şalgam aldım.
Sen aldın zaten. Ben buraya koyuyorum, onlara koyuyorum.
Ha. Okey okey.
Bir de buz koydum. Da koy, onu da onun üstüne koy.
Kanka şu iğnemi de atayım içine, soğuk olsun.
Tamamdır. At at. At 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 at. Tamam girdi canım, girdi. Tamam.
Evet.
Tamam bak mezeler bunun içinde.
Benim uzun çubuğum vardı.
Burada. Al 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 al.
Ver bakayım.
Tam istenmeyen baba türü.
Aa kanka bu zeytinyağı da mı koy? Girmez değil mi?
Sönme.
Al canım.
Ver soğan.
Ben birazcık... Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben, Öykü ve Hatice ile birlikte piknik mangal.
Aç.
Meze
O öyle değil, orası değil.
değil mi? Ay.
Devam et. <laughs> Neyi doğru söyledik ki?
Çiçeği. Hani kanatları
Yan çek.
Şerefine vur kadehi. Meze yapıp harca
Meze yapıp harca
Harca
beni.
beni.
beni. Özcü abi ya.
Seri göz getirdim.
<laughs>
Yalnız bu var ya, kırılacak bu arada.
Kanka hiçbiri sağlam değildi. En sağlam buydu.
Hasan mı seçtin?
Evet sen verdin, kulbu yoktu.
Bir şey diyeceğim. Pişirek mi artık?
Koyalım mı?
Evet abi biz mangalı soy...
Al bunu, bunu buradan alın.
Burada
Yağlı, yağlı şey
Yağ mı?
yağlasam mı iyiydi kıma?
neyi? Ya ne?
Konuşmaya konuş.
Nasıl yani?
Biraz bana
Kızım işte yağsız sağlıklı et yapıyorum burada.
ha okey okey.
Bunu bir dışarı çıkar.
Kanka.
Çıkardım çıkardım.
Güneşe koy.
Ne biçim bakıyorum ben buna?
Beni bana bana akıl verme bana.
Yani sana vermek zorundayım. Başka kime vereceğim ki? Başka kimin ihtiyacı var?
Senin.
Hı hı, aynen.
Evet. Bak şimdi.
Kız bu bir çiçek.
Ben ben bir ayna olduğum için sen bana akıl veriyorsun.
Evet de şey yapamadı.
Ayna olduğum için senin yansıman benim. O yüzden aklı kendine vermiş oluyorsun.
Ben de buraları koydum zaten. Yap, yap şu bunu.
Eren, Eren. Abi bu şarkı tabii ya.
Ne içtin sen ya? Kola mı içtin?
Evet.
Vallahi bilmiyorum.
İçme bir daha. Aşkım şu
Ay bileşik ama onu sen ayıramam. Erisin de.
bir de topla.
Biliyordum bu diva yorgun.
Yan çek.
Gerçek kanka.
Kanka demekten odaklanamıyorum hiçbir şeye. Ne?
Kahve göğe baktım.
Kız bu kadar et bize yetecek mi?
Yeter fazla bile be.
Ben de onu anlamadım.
Ay pardon.
Evet. Şu an tam piknik annesisin biliyor musun?
Evet.
Gözümü indir. Kızım gel buraya.
Yavrum.
Çocuğum gitme oraya.
Gel gel. Babayla anne. Yavrum sen de beni böyle yaktın.
Yavrum gitme oğlum gitme oraya.
E ben kimim?
Sen teyze. <laughs> Çocuğum.
Sen çocuksun kanka.
Çocuk o tatlı çocuk.
Ama ben de olsam böyle bir şey çıkartmam.
<laughs>
O ne demek yani? Evet bu kadar güzel çıkaramazsın zaten.
Her, her şeye lafın var.
Ben gidiyorum elimi yıkamaya.
Her... Niye bu kadar dertlisin lan sen de?
Okay.
Tamam, <laughs> devamını duymaya gerek yok. Aslında bu arada ben yapıyorum. Bakın ellerimin haline. Onlara bakmayın. <laughs> Buradakiler gayet iyi pişiyor.
Bence oldu bunlar kanka, yanıyor.
Bekle bekle. Soğanlayacağız önce.
Aa kesmedik ki daha. O küçükten bıçak var ya, onu kessene. Yeşimdeydi.
Neyi keseyim, soğanı mı?
Evet şeyine. Yeşim o küçük bıçakla soğanın ucunu keser misin?
Mangalımız gözükmüyor. Mangal.
Şöyle.
Hello.
Oturma be.
Kanka oturmak istememiştim.
Pistir ya.
Kaldırsana. <laughs>
Bismillah.
Şu an iş içinde.
Bismillah. Ah! Ver ver. Dizin yanıyor. Ver, dizin acıyor. Ah, acı çektiriyor kendine. Ver şunu.
Ee, sen ekmek mi yaptın? Kıymalı ekmek.
Koy koy yeter.
Sen koyuyordun. Elini sen pislet.
Of yine mi ben?
Kanka benim elim yara zaten.
İyi yaşa.
İyi yaşa canım.
İyi yaşa hayatım. Sağlıklı yaşa.
Hep beraber. Çok yaptık köfteyi ha.
Evet.
Kebap şekline getirseydin bari.
Sen mısın melek misin sanki benden yürekli misin? Kanka sucuk vereyim fazla.
Ama alırım.
Al canım. Afiyet bal şeker yaralarına şifa olsun.
Sağ ol anne. Sağ ol ama gerek yok.
Ah, ah gönlüm.
Yazımız kara.
Yazımız. Kışımız mı olsaydı yeşil?
Yazımız yani yazgımız. Şimdi arkadaşlar tavuğumuz var.
Mama ağrıdı.
Sucuğumuz.
Kendine koyuyorsun, sus.
Sucuklar kazık gibi olmuş. Köfte var.
Güzel mi kanka?
Ben çok pişmiş sevmiyorum.
Yenur Omega beş.
Haydarimiz var. Bol sarımsaklı. Öykünün sevdiği gibi. Değil mi?
Hmm.
Badılcan en sevdiğim. Salata çok tuzsuz ya.
Yeşim atmasaydı tuzumuz bir tuzumuz oldu.
Evet arkadaşlar, soframız böyle. Bugün hepimiz koyu renkli giymişiz. Hadi bize afiyet olsun.
Kanka artık bir fotoğraf çekiyor.
Ben de video çekiyorum. Evet arkadaşlar. Soframız toplanıyor. Öykü bulaşık yıkıyor. Şurada. Yeşim de çöpçü olarak. Ben de kahve. Yine közdeyiz. Şovmen. Bu da gariban. <laughs> Ay bacağım acıyor. Kıymık batmış. Var ya, közde kahve. Bunu kimse yapamaz. Senden başka, senden başka. Közümüzü biraz alevlendirmemiz lazım. Çok güzeldi. Karnımız doydu. Ama çok fazla tavuk almışız. Bitiremedik hepsini. Ama güzel. Hadi kızların yanına gidelim. Belki bir şeye ihtiyaçları vardır. Şimdi izleyin hemen nasıl dans edecekler. Hay Mari Koçari, Koçarani Koçari. <laughs> Kızlar yardım edecek bir şey var mı?
Git kahveye baksana, ben başka bir şey istemiyorum senden.
Bye. Sormak da hata ya bunlara. İnsanlık da yaramıyor.
Görev yerini terk etme.
Kendi işine bak tatlım.
Çok sıcak ama hala.
Yanıyorum, söndürelim mi?
Tabii tabii.
İçiyorum, içirelim mi?
Tabii tabii. Bak şu kalırsa senin o tabini tabini yerim. Açmış yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Gönül bu sevdadan
vaz mı geçecek?
Bana ettiklerin
az mı gelecek? Ah yandım yandım Allah.
Yandırma beni.
Derin uykulardan
kaldırma beni. Seviyorum diye kandırma beni.
Dağların dumanı hiç geçit vermez. Dalgalar alır da,
da geriye vermez. Nefesim haramdır Tahir'im sen.
Aa.
Anlat
Aa. Değil mi? Durduruyorlar. Çakal.
Durduruyorum lan.
Hadi Öykü sen de sen söyle bir şarkı. Hadi Öykü. Ya, yani sen bir kelime söyleyeceksin, ilk heceyi söyleyeceksin, devamını biz getireceğiz.
Şarkının.
Evet hadi bir.
Ne söyleyeceğim ki?
İki.
Aklıma hep Serdar Ortaç geliyor ama.
Tamam söyle. Karabiberimi söyleme.
Lütfen Öykü.
Tamam. Poşet olabilir. Nasıldı? poşet şarkısı.
Ya of. Atacağım seni poşete ya. Hadi.
Şarkı neydi ya? Unutuyorum bana böyle aynı sorulunca.
Yapma.
Bana ne?
Bana ne? Onu al, onu al.
Alma, bana ne?
Bir kez doğru söyle bak, yemin ederim.
E o. <laughs> Yanlış mı söyledim?
Aşka yürek gerek anlasana her defa yan.
Diyorum beni.
Biz yapamıyoruz.
Tamam başka.
Cacarica. Cari paven. Cari paven. Sana cacari cari cari paven.
Başka bulacağım.
Olmuyor.
Hoş geldin yar yüreğime, boş verme. El alem ne derse desin.
Haydi haydi haydi.
Kanka. Çek. Hadi Hatice.
Bir, iki, üç.
Ya yapmayın onu.
Ha ha nina, nina, ha ha nina, nina, nina yeşim, nina.
Kandıramazsın
Beni, susturamazsın beni.
Ben iyiyim, sen kötü.
Ya sıçıyor.
Ben
Olay doğru ya, işleşmişim yanlış. Susturamazsın beni.
güzel elbiseleri
Giyip kuşanacağım, senin önünden geçip sana bakmayacağım.
giyeceğim. Beni kırdığın gibi
Yürü,
Kalbim kıracağım.
kalbine kıracağım. Beni dinlemedin ya, seni duymayacağım.
Dünya seni duymayacağım.
Yürü
Yürü.
yürü anca gidersin.
anca gidersin.
Vallahi şaşırdım. Bu sefer sen yanlış söyledin ama iyi bozmadın.
Ne sen beni,
<laughs> Neden?
Uymuyor, uymuyor.
Neden? Neden?
ne ben seni, kara kaşlı yar, söyle derdini.
Yar. Ne bileyim ben geldiğini,
Ne bileyim ben senin cana geldiğini, candan sevdiğini, gönül verdiğini, kara kaşlı yar yar yar.
gönül verdiğini, ne kaçlı yar.
Söyle. <laughs> Onlar arkadan.
Havlar av.
İşte köpek belli oldu.
Böyle
Evet.
Siz de Lego.
Dönüş yolundayız.
Peki.
Görüşürüz.